Evet arkadaşlar. Böyle dümdüz gideceğiz. Çok yoruldum. Bu yokuş çıkmak birazcık güç olacak ama. Dit. Dit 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 dit. Arkadaşlar bisiklet tek elimle kullanıyorum. Ondan bayağı bir yoruldum. İki elimi bırakayım arkadaşlar. Şu yokuş çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar yoruldum, evet, yokuş çıktım sonunda. Yokuş geride kaldı. Ne haber kanki? Sekiz şu mavi bisiklet.
Ha.
Gelin lan bisiklet sürek.
Ne?
Gelin bisiklet sürek.
Niye?
Şu aşağılara falan gidelim, hadi binin. Tamam hadi binin. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi hızlı. Çekiyorum hadi.
Beni mi?
Evet.
Beni mi?
Hadi önüme geçin. Size videoyu çekiyorum hadi.
Bu mu açar?
Evet. Oğlum ben ikiye bırakırım. Seni gidip Honda. Evet arkadaşlar kaydık. Bu pisler de kaçmış arkadaşlar. Neyse böyle düz düz gidelim. Dit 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 dit. Hop.
Alçak en yüksek vurmuş.
Evet arkadaşlar. Sonunda yokuşu çıktık. Ha. Piçler. Neredesiniz oğlum siz? Evet arkadaşlar böyle gidiyoruz. Videomuzun sonuna geliyoruz. Bu yoldan bir aşağı inelim. Hem de ikiye bırakalım.
Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay.